Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz, İrem Helvacıoğlu ve çekildikleri Yürek Çıkmazı dizisine dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz. Yayınlamaya da devam edeceğiz. Yürek Çıkmazı dizisi yeni olduğu için kanalımızda daha yeni. Arkadaşlar, like edip yorum yazıp abone olursanız çok seviniriz. Yürek Çıkmazı'nın kamera arkası görüntülerini de kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz. Yürek Çıkmazı oyuncularının kendi özel paylaşımlarını, setten olan gizli çekilişleri hepsini kanalımızdan yayınlayacağız arkadaşlar. Yeniliklerin devamını istiyorsanız kanala abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz'un fanlarıyla olan fotoğraflarını sizlere sunuyoruz. Gala gecesinde e, çıktıktan sonra, gala gecesi bittikten sonra da fanlarıyla fotoğraflar çekildi arkadaşlar. Biz de bunları video halinde bir araya toplayarak sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu sona kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.